Merhaba sevgili gönül ailem, nasılsınız? İyiyizdir umuyorum inşallah. Yine zamansız zamana niyetliyim. Kolektif bir açılımdır. Bu enerjilerinizi yollayan arkadaşlar, aklımızdaki kişiyi konuşturacağız şimdi. Evet, evrenin alma verme dengesi adına bir uyum içindeyiz. Çok şükür, bin şükür. Enerjilerimiz, güzel niyetlerimiz her zaman abone olan ruhtaşlarım içindir. Ben kartlara odaklanıyorum. Siz de enerjilerinizi yollayın arkadaşlar. Aklımızdaki kişi şu an karşımızda olsaydı bize ne derdi? Ne dersin? Rüyalarımda seni görüyorum diyor. Bakın. Rüyalarımda seni görüyorum. Başka? Düşündükçe geçmişime sıkışıp kalıyorum. Bu benim yeni kapı açmama engel oluyor diyor. Başka? Duygularımdan emin değilim diyor. Duygularından emin olmayan bir aklımızdaki kişi var. Başka? Kıskançlıkların beni üzüyor ve öfkelendiriyor diyor. Sessiz kıskançlıkları mı öfkelendiriyormuş acaba? <laughs> Başka? Beni kendinden uzaklaştırma diyor aklımızdaki kişi. Başka? Ne dedi? Seni sevmiyorum dedi. Allah Allah. Bir tane daha çekelim. Başka? Mutsuzum da diyor. Hadi bakalım son bir tane daha çekelim. Maddi sıkıntılarım var. Bunlarla uğraşıyorum diyor. Şu an neyi sevip neyi sevmediğini bile farkında değil. Bir finansal sıkıntıda aklımızdaki kişi. Mutsuz. Kıskançlıkların beni öldürüyor diyor. Ne yapılıyorsa acaba? Açılımım bu kadardı sevgili arkadaşlar. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.